Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Günaydınlar sabah izleyenler için nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi şu an aklınızdaki kişi gerçekten sizi düşünüyor mu? Yoksa yanılıyor musunuz? Yorumlardan falan bazen görüyorum. Beni düşünmüyor ki bile. Ne hissetsin, farklı konularda açılım yapıyorum ya. Merak eden arkadaşlarım için gerçekten düşünüyor mu? Sizin yerinize ben aracıyım. Odaklanın. Önce tabii ki anlık enerjiye bir bakalım. Aslında şu an bu konuda bir nevi anlık enerji. Yani çok yakın zamandan bahsedebiliriz. Şu an gerçekten sizi düşünüyor mu? Yoksa yanılıyor musunuz? Kendi günceline baktığım zaman attı yirmi iki numaralı kart. Yol, yol kartını attı ve kartları atıyor. Lenormand destemi aldım. Yıldızlar. Bu kapalı geldi. Kapalı kalsın bakalım. Haç. Ve <laughs> kalp. Biraz daha şöyle ortalayayım kartları. Göz zevkinize bozulmasın. Evet arkadaşlar, şöyle bir dakika. Şöyle mi yapalım biraz? Şöyle daha iyi diye düşünüyorum. Ay bende de bu takıntı. Kusura bakmayın, zamanınızı da alıyorum ama bakın daha kötü yaptım. Şöyle iyi diye düşünüyorum. Evet. İnşallah bu kısmı unutmazsam keserim. <laughs> Değilse kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar, heh, şöyle daha düzgün. Aklınızdaki kişi tam şu anda şu anda kendi güncelinde ne durumda dediğimde merkezinde yıldızlar kartı var. Yıldızlar kartı. Şimdi her destenin arkadaşlar çizimleri farklı. Evet, benzer kartlar. Hani kartın adı yıldızlar kartı, on altı numaralı kart. Burada bakın gece karanlığında yola çıkan birisi var. Yola çıkmış ki burada da yol vardı. Bu kişinin şu an düşüncesinde yirmi iki numaralı kart ruh eşi kartıdır. Bir tarafta hani yirmi iki numara yol kartı değil de gece karanlığında yola çıkacak birisi var sanki. Yolculuk düşüncesi olan birisi var. Belirsiz bir yolculuk. Bazen hayat yol <clears throat> hayat yolculuğundan da bahsediyor olabilir. Belli belirsiz bir durum var. Fakat sanki <clears throat> çok pardon ya, bu yola çıkması gerekiyor.
Şansının bir şekilde yıldızların yol göstereceğini düşünüyor. Yani şu çıkmak istediği yol çok belirli değil, net değil. Ya o yol bazı tehlikelerle dolu ya da yani bazen çıksam mı çıkmasam mı mod, modu da vardır ya. Fakat bu kişi o yola, o yolculuğa çıkmak istiyor. Şansının yaver gideceğini düşünüyor. Yolculukla ilgili bir gündemi var. Bazı arkadaşlarım için, yani bu tabii ki bazı aklınızdaki kişiler için diyeyim, İçsel yolculuktan da bahsedebiliriz ama bana, bana pek içsel yolculuk gibi gelmedi. Uzak mesafede olanlar için, uzak mesafede bir sevdiği birisine gitmek, onunla iletişim kurmak, onunla yüz yüze görüşmek, böyle bir gündemden de bahsedebiliriz. Zor konuşuyorum bugün. Bazı açılımlarda böyle oluyor, enteresan. Şimdi burada aşka doğru yolculuk diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar bir yudum su alayım. Aşkı için, aşka doğru, sonunda aşk var. Yol, bakın. Yol nereye çıkıyor? Aşka çıkıyor, kalbe çıkıyor. Kalbi için bir yolculuk yapmak. Ancak bu yolculuk kolay da değil. Biraz önce söylediğim gibi flu, karanlık var, belirsizlikler var, belki engeller var ki engeller var burada, kötü enerjiler var. <clears throat> Yani bu yolculuğu <clears throat> çok pardon etkileyecek kötü enerjiler, bu kişinin kafasına takılan sorunlar var. Haç kartında bilirsiniz. Yani daha öncelerde yorum yapmışımdır. Yani biraz kötü, otuz altı numaralı kart kötü enerjiden bahseder. Negatifliklerden, toksik enerjilerden bahseder. Bazılar için işte din farkı, bariz din farkı, yetiştiriliş, kültür farkı, yaş farkı olan arkadaşlarım için bu bir engel teşkil ediyor olabilir. Ama sanki bu yolculuğa çıkmak istiyor. Kendi günceline bakıyorum. Bakın şurada kapalı kart, bu da attı. Hmm. <laughs> Evet arkadaşlar. Bitirmesi gereken başka konular var. Çözmesi gereken. Hayatında ya da bir ayrılık yaşanmış, bu bir bitiş yaşanmış. Bu yolculuğa çıkması gerekirken hayatında bir kayıp yaşanmış ve bu yolculuğu ertelemiş. Birincisi ertelemiş olabilir ama engellere rağmen çıkmak istiyorum diyor. İkincisi, bu yolculuk kalple bağlantılı dedik. Bu yolculuğa çıkmak istediği kişi ile bir bitiş yaşamış, biten bir durum. Fakat bu durumu tekrardan başlatmak istiyor olma ihtimali yüksek. Hadi bakalım. Şimdi şu an sizi gerçekten düşünüyor mu? Yoksa yanılıyor musunuz? Arkadaşlar Lenormand dahil şöyle alalım. Aslında sizinle ilgili anlık enerji ya, bu da sorumuzun cevabı mahiyetinde olacak. Önce enerjilerini alıyoruz. Kapalı alacağım bu sefer kartları.
Net cevaplar istiyorum ben arkadaşlar. Yani bazen hani tabii ki kolektif açılım, fakat mümkün olduğunca hmm, yonca şans kartı. Bakın burada şans. Bir şans istiyor sanki. Bakar mısınız? Şimdi önce enerjiler. Bulutlar. Çocuk. Dağ. Evet, şuradaki yorumum daha çok sizinle bağlantılıymış belli ki. Lenormand'ın cevapları doğrudur. Güvenirim ben arkadaşlar. Anahtar. Evet. Ve köpek. Yani burada şu ikisini güzel enerjilerini önce alın. Bir sorun var. Evet. Kalbine, sevdiğine giden yolda engeller var. Sorun var. Belli ki büyük sorunlar var hem de. Böyle şöyle böyle sorunlar değil. Bu sorunları çözmesi gerektiği. Şimdi anlık enerjide ne durumdasınız? Arkadaşlar büyük blokajlar, büyük engeller var. Net yani merkeze verdi. Şu belirsizlik bakın engeller büyük demiştim ya. Büyük büyük engeller var. Büyük büyük blokajlar var. Uzak mesafede olanlar, uzak mesafe ilişkisi yaşayanlar için evet belirsizlik var. Bakın bulutlar, belirsizlik. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada birden çok anlık enerjisinde ne var? Sizi düşündüğü zaman anlık enerjide enerji destesi detaylar alacağız. Bu kişi daha çok sorunlar karşısına çıkıyor. Engeller karşısına çıkıyor. Yani sizinle aklınızdaki kişi dediğimizde sorunlar, merkeze oturmuş büyük bir engel var burada. Büyük bir engel var. Çözülmesi gereken büyük bir engel var bakın. Dağ engeli. Bu dağın aşılması gerekiyor. Bu dağın aşılması gerekiyor. Zaten şurada kendi güncelinin de aslında özünde bu durum var. Yani aranızda sıkıntı, büyük bir engel var. Bu engel bazı arkadaşlarım için lütfen olanlar alsın. Çocuklarla ilgili konular varsa. Bazı arkadaşlarım için ben burada uzak mesafe, uzaklık, bu şeyi de verir arkadaşlar. Uzun süre süreciniz uzadı. Ayrılık süreciniz toparlanması lazım. Bir araya gelmek için hani zamanda bir şeylere müdahale etmek lazım ya. Acil müdahale. Bu zaman kaçırılmışsa bundan kaynaklı bir belirsizlik var. Evet, uzak mesafede bilinmezlikler bir engel. Çocuk olanlar için çocuk konusu bir engel ama engeller sıradan engeller değil. Büyük büyük engeller var. Bazıları için hani yaş farkına takılmış olanlar var, din farkına takılmış olanlar var ama her şeye rağmen bu kişi son iki kartında enerjisel olarak şu konular biraz enerjisini düşürüyor.
E, bu konular enerjisini düşürüyor. E, ama ona rağmen diyor ki evet diyor, ben burada bunları çözmek istiyorum. O kapının önünde sana sadık, sadece sana sadık olmak istiyorum. Burada sadakatle ilgili bir durum da sorgulanmış olabilir. Güven sorunları yaşanmıştır ama artık orada bekliyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Gerekirse senin kapında yatacağım diyen, aşkım için diyen birisi var burada. Bakın üst üste çıktı bu kartlar. Evet. Devam edelim. Deste altında ne vardı? Baktım mı? Ha, yonca vardı. Tamam, hatırladım. Şimdi gerçekten sizi düşünüyor mu? Enerjisi anlamda söyledik. Gerçekten. Şu an gerçekten düşünüyorum. Dediğim gibi direkt ilk etapta enerjisel anlamda engeller karşısına çıkıyor. Yani bunu gördükten sonra arkadaşlar bakın kupa ası, kupa üçlüsü, duygusal şu anda bu kişi. Ancak bakın merkez. Birbirinizi göremiyorsunuz arkadaşlar. Görseniz iletişim kuramıyorsunuz. Büyük bir özlem var burada. Büyük bir özlem var. Yani bu durum şöyle bir sürece evrildiyseniz gerçekten düşünüyorum arkadaşlar. Duygu kartıyla kupasını verdi. Yani kupasıyla başladı. Ve duygu kartlarını çok duygusal bu kişi. Özlüyor, düşünüyor. Duyguları dolmuş taşmış. Yani böyle bir duygusal adımla gelmek istiyor hatta. Yani şimdi böyle bir şeyde bakın kupa kartları hep. Duygusal şu anda çok hassasiyet geliştirmiş ve duygusal. Burada düşünmüyor demem direkt duygu kartlarını verdi. Ee, düşünmekten çok yani böyle zihinden çok duygu çalıştıran birisi var. Fakat merkeze bakın yıkılan kuleyi verdi. Bir şeylerin tamamen şu engeli aşamamaktan korkuyor. O yüzden sonunda bakın kupa beşlisini verdi. Bir hayal kırıklığı kartını verdi. O kadar büyük bir engel var ki arada. Dediğim gibi ben uzaklaşma, uzak mesafe durumunu e, aldım. Onun dışında buraya kart alalım. Kuleye kart alalım. Şu an bu videoya denk geldiğiniz anda kolektifin çoğunluğunun aklındaki kişi büyük çoğunluğunda, hep söylüyorum hani bireysel açılım değil, çok duygusal, hatta düşünmeye geçin çok duygusallaşmış. Hmm, Kılıç Prensi, Dünya, İmparatoriçe. Arkadaşlar şöyle bir algı da oluştu bende. Değnek ası var. Yani bir başlangıç yapmak istiyor. Sizi çok istiyor. Sizi daha doğrusu duygusallaşmış. Aşk istiyor. Bakın burada da ondan bahsetti. Ve mutlu olmak istiyor. Sizinle kutlama yapmak, gülmek, eğlenmek, sadece mutlu durumları, mutlu olayları düşünmek istiyor. Yani eskiden mutlu olmuşsunuzdur. İşte beraber güzel zamanlar geçirmişsinizdir. Yani beraberce mutlu olun istiyor. O küçücük anlar ömre bedel diyor bu kişi. Kısacık anlar mutlu olduğumuz seninle ömre bedel. Ve evet, engeller çok büyük. Engeller çok büyük. O engeller de söyleyeceğim şimdi. Fakat mutlu olmak istiyorum. Anlık da olsa e, mutlu olmak istiyorum. Ve seni özledim diyor. Çok net bir özlem kartı var burada. Çok büyük özlem ama merkezinde ve sonunda hayal kırıklığı kartı var. Acaba sen bıraktım. Özellikle dedim ya, uzun zamandır ayrı olanlar, ayrılmış olanlar, aylar, bazıları yıllar bile olabilir. Ee, veya işte uzak mesafe, birbirinizi fiziksel anlamda görememe durumunda olanlar var. Çocukluğu bazıları için çocukluk arkadaşı, çocukluğu beraber geçmiş. Çok istisna akrabalık bağı olanlar da olabilir. Böyle kırsal kesimde yaşayanlar. Bir köy ortamı da var burada bazı arkadaşlarım için arkadaşlar. Ay ne kadar arkadaşlar dedim öyle. Ve e, eski günleri ya ulaş, e, o günleri tekrar yaşayamazsak. O günleri o kadar çok özlüyorum ki. Ve merkezde bir kule kartı var. Bir yıkım kartı var. Daha kartının üstüne verdi. Yani ani bir bitişten bahsediyor. Biterse, tamamen biterse. Şöyle bir durum var. Şurada demişti ya, farklılıklarından bahsetmişti. Acaba ayrı dünyaların insanı mıyız? Çok meşhur bir şey yazısı var. Duvar yazılar oluyor ya. Siz işte bir imparatoriçe, o bir zayıf bir prens veya prenses. İmparator veya <clears throat> prenses. Sanki senin dünyan ayrı, sen dünyanda her şeye sahipsin, çok güçlüsün. Ben uzaktan ancak sana uzaktan bakacak bir prensim. Ancak sana uzaktan bakabilirim. Senin kendi dünyan var. Ve güçlü enerjinin karşısında zayıf enerjiden bahsediyor arkadaşlar. Burada farklılıklar çok istisna, bazılar için yaş farkınız olabilir. Dediğim gibi statü farkı var sanki burada ve ayrı dünyaların insanıyız. Şurada bir demoralize olma durumu var. Yani ani bir böyle içinde yıkım yaşıyor, istiyor her şeye rağmen e, yolculuğa çıkmak çok özlüyor. Fakat ayrı dünyaların insanı mıyız? Sen kendi dünyanda kendinize bir dünya oluşturmuşsunuz. Çok güçlüsünüz, çok güzelsiniz. Bolluk, bereket, her şey var. Ben ancak sana uzaktan bakarım. Modunu çok aldım ben burada. Ve sonunda sana evet sadık, sadakat yeminleri etsem de, sadık olmayı düşünsem de Hayal kırıklığına uğratır mıyım? Hayal kırıklığına mı uğrarım? Bazıları için yok ben onu e, statümüz aynı değil diyorsanız burada bir şeyler bitmiş ya. Arkadaşlar sizinle tamamlanmak istiyordur. Bu dünya kurmanızın önünde bir imparatoriçe figürü vardır. Çok güçlü bir figür vardır. E, o size ancak uzaktan bakıyordur ya da birbirinize ancak uzaktan bakıyorsunuzdur. Ama hep söylerim, ilk enerjiler daha baskın gelir. Buradaki e, su grubu çok baskın. Balık, akrep, yengeç enerjileri çok baskın. Yani altta ne vardı? Evet, değnek ası. Heyecanlanıyor arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar kolektifin çoğu yanılmıyorsunuz yani. Yani burada yoğun bir hatta duygusallık var. Ama şunu hep söylerim. Yıllar geçmiştir. O bağınızın olduğunu hissediyorsanız ayrılmışsınızdır. Aylar yıllar geçmiştir. O başka dünyaları, dünyasını kendi ayrı dünyası vardır. Evlenmiştir. Çoluk çocuk siz öyleyse arkadaşlar hani kolektife dahil miyim diye soruyorsunuz ya, o tarz durumlarda hayır, onu bir sorgulayın. Dünya tekrar geldi bakın. Güneş, para kralı, değnek üçlüsü ve büyücü. Şimdi gerçekten düşünüyor mu dedim. Detaylandırdığımız zaman arkadaşlar evet ben beni tamamlayan sensin. Seninle yarım, yarım kalmışlık var zaten, bu durumu tamamlamak istiyorum. Tamamlamak istiyorum. Fakat altta bakın bir haksızlık kartı var. Burada bu kova enerjisi var. Boğa enerjisi, enerjisi var burada net olarak boğa ve kova enerjisi. Aslan enerjisi net. Bunlar da söyleyeyim. Bir haksızlık durumu var ama. Bu haksızlıktan dolayı belki de çok ağır bir haksızlık yapmıştır size karşı. Böyle pençelerini çıkarmıştır. Sizi mağdur etmiştir. Bu konu acaba engel olur mu diye unutulmayan bir konudur. Veya şöyle bir yorum yapacağım. Hani yetersiz durumda ise bu kişi, statü farklılığınız gerçekten çok var ise, çok fazla ise sana haksızlık olur mu diye de düşünüyor sizin için. Şimdi arkadaşlar gerçekten sizi düşünüyor mu? Burada bakın dünya ve güneş kartını beraber verdi. Aydınlanacak diyor. Pozitif bakıyor bu kişi hatta. Tamamlanacağız. Beraber dünya oluşturacağız. Kartların yeri ve sırası önemlidir arkadaşlar. Bazen dünya kartı hani her yerde her kart zaten yorum olmaz öyle olsa. Aynı anlama gelmez. Burada ben beraber tamamlanmaktan bahsettiğini düşünüyorum. Her şeyin aydınlanmasından, şuradaki bulutların dağılmasından, aşk kapıdan girerse karanlık kalmaz diyor. Yani o aşkım Belki duygularını açamamıştır, ifade edememiştir. Ben o aşkımı sana sunarsam, içimdeki duyguları sana iletirsem tamamlanacağız ve tüm karanlıklar aydınlanacak diyor. Ben burada zaman vermiyorum arkadaşlar. Yani çünkü kişilerin hikayesi farklıdır. Fakat güneş <clears throat> sıcacık hissetme, yaz mevsimi, güneş tüm karanlıkları aydınlatır. Ve burada sağlam bir adım, bakın siz imparatoriçesiniz ya da imparatorsunuz. O kişi kılıç prensi demiştik ya, uzaktan bakıyor, sağlam bir şekilde gelmek, sağlam bir şekilde kendini ortaya koymak. Bundan bahsediyor. İmparatoriçeye layık olmak ya da imparatora layık olmak ve tüm donanımlı bir şekilde gelmek, tüm imkanlarını kullanmak. Bu şekilde bir netlik ve tamamlanma gerçekleşir diyor. Maddiyat da tabii ki önemli burada. E, o yüzden gelecek planlarım var diyor. Geleceğimde sen varsın diyor. Gelecek beklediğim bir şeyler var diyor. Gelecekle ilgili planlarım vardır. Biraz kaygılı bir bekleyiş var. Öncesinde kaygılanıyor. Acaba olur mu olmaz mı? Yine deniz, yolculuk, yelkenli durumundan bahsediyor. Fakat sizi çok özlemiş. Bu kişi özlemden bahsediyor. Diyor ki hayır olur diyor. Şurada bir hayal kırıklığı çalıştırsa da evet diyor. Potansiyelim var. Potansiyelimi kullanırsam büyücü potansiyelinden bahsediyor. Tüm elementlere hükmetme potansiyelinden bahsediyor. Bu seninle bir gelecek inşa ederim, kendime de güveniyorum dedi. Evet. Devam edelim diğer destemizden, son destemizden. Güzel verdi arkadaşlar. Kupa üçlüsü. Şimdi şurada da kupa üçlüsü. Şimdi beni şu durum işkillendirdi. Bakın. Şimdi burada üç kişi kutlama yapıyordur. Bir üçüncü kişi dahildir. Fakat arkadaşlarla kutlama, kupa üçlüsü anlık yaşama, işte beraber mutlu olma. Buradaki kupa üçlüsü farklıdır. İki kupa vardır. Bir arada çalı dikeni vardır. Yani şurada kupa üçlüsünü tekrar verdi. Üçüncü bir kişi etkisi. Şu, bu destede bakın kupa üçlüsünü tekrar verdi. Üçüncü kişilerle ilgili mesela gecikmiştir, belirsizlik vardır. Zaten o enerjiyi verdi. Üçüncü kişiler. Araya giren bir üçüncü kişi etkisi var.
Dünya, ay arkadaşlar bu kadar olur göstermem ki üç kart da sizinle tamamlanmak istiyor. Sizinle bu kişi almam gerekir. üç ayrı tarot destesi nasıl? Yani kaybolsun istemiyorum yazılar. Bakın dünya kartını verdi. Yani bu konuda kararlı bu kişi. Dünya, dünya, dünya. Eninde sonunda tamamlanacağız dedi. Şimdi tabii ki inşallah ben kartların yerini karıştırmam. Şu burada idi. Fakat arada tamamlanmanın önünde bakın bir üçüncü kişi engeli var. Bu da burada idi değil mi? Şu altta. Ay bozuldu neyse arkadaşlar, sizin zamanınızdan yemeyeyim. Tılsım beşlisi. Ay para sorunları var arkadaşlar ya, maddi sorunlar var. Pek çok arkadaşım için. Tılsım onlusu bakın. Kader çarkı. Şimdi bakın. Bu kişi kesinlikle tamamlanmak istiyor. Kılıç üçlüsü, o bilinç altında çok derinden yaralar var. Yaralamıştır sizi. Üçüncü kişiler. O üçüncü kişi etkisinden çıkabilir mi, çıkamaz mı? Tamamlanmanın önünde bir üçüncü kişi etkisi var. Bunları ekarte edebilir mi, edemez mi? Bilinçaltına da gelmiş bu arkadaşlar. Özellikle üçüncü kişi. Burada diğer partner demiyorum bakın. Çok büyük engel vardır ya, aile engelleri. Anne istemiyordur, baba istemiyordur. Hayır olmaz, ayrı yaş farkınızı bahane ediyordur. Aile bireyleri veya çevrenizdekiler. İşte din farkını bahane ediyorlardır, anlatabildim mi? Veya en çok da maddiyat olayı da var burada sanki. Evet. Gerçekten düşünüyor mu dedik. Çok düşüncenin ötesinde çıktı. Çok güzel çıktı. Fakat üçüncü bir kişinin etkisi var. Yani bu kişiyi ekarte et, bir şekilde ikna edilmesi gerekiyor ya da ekarte edilmesi gerekiyor. Olanlar için ne olursa olsun her şeye rağmen bu kişi sizinle tamamlanmak istiyor. Tamamlanmak istiyor. Şu an maddi sorun bizde yok diyorsanız bana, yokluğunuzu buram buram hisseden birisi var. Yokluğunuzu, boşluğunuzu hisseden birisi var. Ama çoğu arkadaşım için maddiyat, bakın para kralı olmam gerekiyor, sağlam gelmem gerekiyor. Maddi sorunlar elimi kolumu bağlıyor diyen birisi var. Veya maddiyata karşı taraf dişli enerjidir. Eril arkadaşlarım için maddiyat karşı taraf için önemlidir. Bunun çözülmesi gerekir diyordur. Özellikle böyle statü farkı olanlar için söylüyorum. Ancak bu kişi de bakın tılsım onlusu, onlu kartı verdi. Hem de tılsım onlusu. Kesinlikle tamamlanacağız dedi. Dört dörtlük bir tamamlanma. Beklediğim bir şeyler var. Gelecek hesabı yapıyorum. Geleceğimde sen varsın. Dört dörtlük bir tamamlanmaktan bahsediyor. Aile olmaktan veya ciddiyetten, şans, biraz şansa ihtiyacım var diyor. Ee, sihre ihtiyacım var belki de. Fakat kader bize de gülecek dedi. Biraz kader kartını vermesi Değişik oldu. Buradaki burçlar Başak burada. Arkadaşlar net olarak Başak Burcu var. Diğerleri geri planda. Şimdi tabii ki tavsiye kartlarını alacağız. Size melek destesinden alacağım. O kişiye hangisinden alalım? İlk şu tarot destemizden alalım. Ya da ilk, ilk gözüm bu desteğe. Gözüm çarptı. Güzel verdi. Böyle çok işkillendirmeyin kendinizi arkadaşlar. O hissedilir zaten. Düşünüp düşünmeme durumu hissedilir. O enerji hissedilir. İkişer kart alacağım. Birinci tip. İkinci tip. Biliyorsunuz birinci tip diğer partnerin olmadığı. Engelleriniz vardır. Büyük engelleriniz vardır ama diğer partner yoktur. Burada diğer partner bariz olarak varsa. Size tavsiye. Bu aslında genel tavsiye. Yani sadece o kişiyle ilgili almayın arkadaşlar. Herhangi bir soruyla ilgili de alabilirsiniz. Hadi bakalım birinci tip diğer partnerin olmadığı ilişki tip. <laughs> Arkadaşlar yani geliyorum dedi. Aa, maşallah diyeyim bakın. Lütfen pozitif odaklanın. Lütfen böyle olmadı da geçmiyor. Ya biraz e, çoğunluğumuz bilmiyorum yaş grubu nedir. Aslında biliyorum yaş grubunu. Belli bir yani beni takip edenlerin çoğunluğu genellikle yirmi beş otuz yaşın üstünde. İstisna arkadaşlarım da vardır ama lütfen biraz ya da yaşadıklarınız sizi biraz bakar mısınız? Kupa şövalyesi, kupa kralı geldi. Geliyorum dedi. Duygularımla geliyorum. Duygular coşmuş. Önümüzde tabii ki zamansızdır açılım ama sevgililer günü falan var. Hayırlısı diyelim arkadaşlar, ne diyeyim size tavsiye. Duygusal şifa. Ay kıyamam ya, çok güzel geldi. Duygusal şifa ve bakar mısınız? Yüreğin eski duygusal acısını iyileştirirken sevgi ve yeni lütuflar alıyorsun. Yani şifalanıyorsunuz ve buradaki o kişiden duygusal adım ve siz şifalanıyorsunuz. Bazen de bu size özel aldım ya, direkt bu kişiyle ilgili değil. Ne olursa olsun duygusal yaranızı şifalandıracak bir adım alacaksınız. Veya o konu şifalanacak, içiniz rahat olsun. Çok güzel geldi maşallah diyeyim. Evet. Diğer zorlu ilişki tipleri için diğer partnerin olduğu tılsım ası, maddiyat konusu var. Adalet. Ya parayla ilgili bir konu var. Yani burada şunu anladım ben. Bir, evet net bir adım e, istiyor veya net bir adımla gelme durumu var. Fakat burada arkadaşlar haksızlık yapmamak. Yani şu an yetersizdir. Maddi olarak yetersizdir. Zaten diğer partner vardır. Bu konuyu çözmesi gerekiyordur.
Ee, ve bu konuyu çözmeden gelirse size haksızlık. Daha da önemlisi diğer partner var ya, o kişinin hayatında ise, sizin değil de o kişinin hayatında ise ona da size de haksızlık yapmama durumu var. Fakat parayla ilgili bir beklentisi var. Haksızlığı çözecek gibi. Çünkü paradan sonra geldi, bu durumu çözecek gibi. Size tavsiye, kış. Dua ve onaylamalarının cevapları kış aylarında tam olarak geliyor dedi. Kış mevsimindeyiz. Zamansızdır ama şu an kış mevsimindeyiz. İnşallah diyelim arkadaşlar. Sadece bu kişiyle ilgili de genel olarak da aldım. Evet. Çok pozitif, güzel geldi. Hayırlara vesile olsun diyeyim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.